Oturumumuza influencer pazarlamasında topluluk oluşturmanın önemi ve yeni stratejilerini ele aldığımız sunumla devam edeceğiz. elli bir Digital e, Influencer Network Founder ve C E O'su Burak Bozkurt'u sunumunu yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Şimdi e, sabahtan beri e, sunumlarda topluluk oluşturmak, community yaratmak, community'yi yönetmek, e, kendi topluluklarımızı yaratmak gibi e, birçok konudan konuştuk. Aslında biz de influencerlarla gerçekleştirdiğimiz her iletişimde markalarımız için kendi topluluklarımızı yaratıyoruz. Topluluktan kastım aslında contentlerimiz. Paylaştığımız contentler, paylaştırdığımız contentler, influencer generated contentler ve user generated contentler. Biz e, influencer topluluklarımızı oluştururken influencerlar da yıllarca kendi emekleriyle, çabalarıyla kendileri için oluşturdukları topluluklara kendi ürünlerimizi, markalarımızı, hizmetlerimizi öneriyorlar. Şimdi e, aslında benim bir özet konuşmam olacak bu sunumda. Ben bu toplulukları yaratırken göz ardı ettiğimiz değil fakat deneyimledikçe ha burası da önemliymiş, ha burası da önemliymiş dediğimiz noktalardan biraz bahsetmek istiyorum size. Şimdi e, biz sun, sunumların birinde de bahsedildiği gibi influencer'la celebrity'yi birbirinden ayırıyoruz. Influencer'lar bizim için content creator'lar demek. User generated content üreticileri de Kerem'in, Sezgin'in e, az önce influencer pazarlaması üç sıfır adında adlandırdıkları e, love etkisi yaratan, bizim markamızı, ürünlerimizi love brand'i olarak gören ve tamamen kendi inisiyatifiyle word of mouth etki yaratarak kulaktan kulağa bizi bir kişiye değil belki takipçisi olan üç bin kişiye e, paylaşan ve ürünlerimizi öneren kişiler. Biz bu içerikleri paylaşırken ya da paylaştırırken ajanslarımızla, e, reklam verenlerimizle birlikte konuşurken kaçırdığımız bazı noktalar oluyor. Bunlardan biri, şurada bir nokta yedi saniye yazıyordur. Biz gün içerisinde yaklaşık yüz elli metre Ne diyeceğimi tahmin etmiyorsunuz muhtemelen şu an. yüz elli metre boyunca aşağı doğru scroll ediyoruz. Yani yüz elli metreye kaç postun sığdığını tahmin edebiliyor musunuz? Çok post. Çok post. Bu postların arasında bir rekabet var. Yani bu, bu postların içerisinde öyle bir şey olmalı ki bu bir influencer generated content de olsa, bir markanın kendi doğrudan paylaştığı bir content de olsa, öyle bir şey olmalı ki bu yüz elli metrenin içerisinde tüketici merak etmeli ve o içerik kırk saniye ise kırk saniyeye kadar o içeriği izlemeli. Bir ortalama da bu yüz elli metrenin içerisinde çoğunlukla bir nokta yedi saniye içinde biz bu içerikleri tüketmeye ya da tüketmemeye karar veriyoruz. Yani kendiniz de baş parmağınızla böyle telefonda ne kadar hızlı aşağı kaydırdığınızı tahmin ediyorsunuzdur şu an. O yüzden aslında görmediğimiz bir rekabet var burada. Bu nedenle topluluklarımızı yönetirken, bu topluluklara içerik oluştururken eğer bilmiyorlarsa influencerlar, reklam veren ve ajanslar olarak bizim o toplulukları doğru yönlendirmemiz, eğer bizim kaçırdığımız bir nokta varsa ki az, az sonra anlatacağım tüm bilgileri biz influencerlardan öğrendik. Çünkü deneye yanıla hata yapa yapa bunları öğrendiler. Eğer bizlerin bilmediği ya da kaçırdığı bir nokta varsa az önceki sunumlarda da konuşulduğu gibi influencerları dinleyerek buralarda farkındalıklar oluşturabiliriz ve topluluklarımızı daha iyi yönetebiliriz. Kümülatif anlamda baktığımız zaman paylaştırdığımız yıl boyunca on bin user generated content'in, iki bin sekiz yüz influencer generated content'in belki de toplamda markamıza on kat daha fazla, daha etkili bir C T R değeri yarattığını, on kat daha fazla bir, e, C P C değeri yarattığını, e, ya da hesapladığımız bir R O I değeri yarattığını, e, görebiliriz. Biz bu bir nokta yedi saniyede tüketilen içerikleri şöyle tanımlıyoruz. İçeriklerin bir, e, az önceki TikTok, e, case'inde, e, Cihan bahsetti. Dedi ki biz bir içeriğimizde creator'ın bulunduğu bir medya destekli bir içerik paylaştığımızda C T R değerinin, yani tıklanma oranının gerçekten daha etkili ve daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bunun büyük bir nedeni oradaki creator'ın ne söyleyeceğini, bize ne anlatacağını, vereceği mesajı tüketici merak ediyor. Eğer biz o içeriğe medya desteği vererek o influencer'a, o creator'a örüntülü, bağlantılı, onun hayatıyla ilgili merak unsurları olan tüketicileri hedefleyerek bir medya desteği verebilirsek, Örneğin Survivor'da yarışmış ve onunla alakalı çok fazla şey bildiğimiz e, Instagram'da içerik üreticisi olarak da gayet başarılı olmuş. Yani tüketicilerin gönlünü kazanmayı başarmış. Aslında otuz milyon kişinin tanıdığı ama Instagram'da beş yüz bin kişinin takip ettiği bir kişiyi doğru hedefleme yaparak onu zaten Survivor'da izleyen, televizyonda izleyen bir kişiye hedefleme yaparak gösterirsek o içerik üreticisini yüzünü gördüklerinde zaten o içeriği bir nokta yedi saniye değil, belki sekiz saniye izleyecek tüketiciler. O yüzden C T R değerleri otomatik olarak zaten yukarıya çıkıp artacak. Fakat content'in içerisinde bir içerik üreticisi olsa da, content'in içerisinde bir no-name creator da olsa, on bin takipçili içeriklerin beş milyon TikTok'ta görüntülenebildiğinden, Meta'da beş bin takipçili nano influencer'ların milyonlarca görüntülenme alabildiğinden bahsettik ya. E, o içerikleri aslında alabilmemizin en büyük nedeni üç saniyede, ilk üç saniyede video içeriklerde, geri kalan kırk saniyede o videoda bize anlatacağımız şey, anlatılacak konunun bizi merak etmesi için kullanılan bir hook. Yani şöyle bir örnek verebilirim size. Her sabah ev, her sabah evden çıkarken e, hazırlanma sürecimde yarım saati kendime nasıl kazandırdım biliyor musunuz? Ya da yarım saat daha hızlı nasıl hazırlanmaya başladım biliyor musunuz? Gibi sorularla başlayan ve tüketiciyi geri kalan otuz kırk saniyeyi izletmeye merak ettiren içeriklerin bir nokta yedi saniyeden daha fazla izlendiğini, ilk üç saniyede tüketicilerin içeriğin devamını merak etmesi sonucunda kırk saniye, elli saniye içerikleri, e, izlediklerini biz gözlemledik. Ve şunu da gözlemledik. Eğer tüketici bir nokta yedi saniyede ya da üç saniyede o içeriği izlemezse, e, bu biraz üzücü gelebilir ama biz yönetici özetlerimizde ve raporlarımızda reklam verenler ve ajanslar olarak impression adında gördüğümüz bir değer var. Kaç defa görüntülenme aldı? Aslında orada bir e, kelime e, şeyi var, farklılığı var. Görüntülenme almak ve izlenmek. Yani bu içerik o bir nokta yedi saniyede harcananlar arasında mıydı? Yoksa gerçekten tüketiciler o içeriği görüp kırk beş saniye boyunca izlemeye devam etti mi? Bu bizim için çok önemli bir soru. Çünkü paylaştırdığımız içeriklerde, ee, yani şunu söyleyebilirim, iki bin on iki bin yirmi yılları arasında, iki bin on yedi iki bin yirmi yılları arasında bu detaylara hakim olmadan biz ajans olarak bile belki yüzlerce içerik paylaştırdık. Ve o içeriklerin neden izlenmediğini anlayamadık. Ama sonra anlamaya başladık ki influencer'dan bağımsız TikTok'ta beş bin takipçisi olan bir kullanıcı eğer iyi bir üç saniyelik hook'la içerik çekerse, yüzü tanınmasa bile, Survivor'a katılmamış olsa bile, tüketiciler ona hayran olmasa bile öyle bir içerik, içerik üretebilir ki o kırk saniye boyunca izlenmeye devam eder. Bu sayede TikTok, Meta gibi platformlarda ya bu tüketiciler bir nokta yedi saniyede burayı geçmiyor. O yapay zeka destekli algoritmalar var ya, bir nokta yedi saniyede tüketiciler bundan vazgeçmiyor, sonuna kadar izliyor. Burada bir şey var diyerek o içeriği, e, keşfette öneri, önermeye devam edebilir ve organik olarak üç milyon, dört milyon kişi o içeriği izleyebilir. Dolaylı olarak da her içeriğe, her içeriğe medya desteği verilmez demiştik ya. Zaten medya desteği verilebilen içerikler de bu hook'a sahip ve tüketiciyi merak ettirip onlara değerli bir bilgi sunan içeriklerden oluşturuluyorlar. Ee, beş yüz adet U G C ürettirdiğiniz zaman, yani tüketicilerinize ya da nano influencer'lara içerikler ürettirdiğiniz zaman bu U G C'lerin hangilerinin medya desteği verilmesi gerektiğini, hangisinin tüketiciye daha çok hizmet ettiğini, daha çok ihtiyaç karşıladığını, e, aslında bu hook'a sahip olan içerikler belirliyor. E, zaten ben de rol çalmış olacaktım eğer sabah başlasaydım konuşmama. E, az önceki sunumda yine bahsettiler. Ben burada biraz altını çiziyorum aslında az önce söylenenlerin. E, TikTok'tan Cihan e, az önce dedi ki problem solution. Yani eğer tüketicinin bir ihtiyacı varsa ve o ihtiyaca çözüm olarak bir içerik varsa ortada, tüketici bunu daha çok kabul ediyor. Buna da şöyle bir örnek verebilirim. Instagram storyleri. Instagram storylerinde biz şunu gözlemledik. Bu influencer generated contentleri ve user generated contentleri hayata geçirirken. Eğer te- eski telefonlarınızı verip yeni telefonu daha uygun fiyata alabildiğiniz bir marka varsa ortada, bu tamamen e, sallıyorum şu an, yani bir örnek. Influencer o çözümü eski telefonunu getir, yeni telefonunu götür demeden önce, kendi dilinde o mesajı vermeden önce bir anketle iki bin yirmi dört yılında artık telefonunu güncellemek ve değiştirmek ne kadar zor oldu değil mi arkadaşlar dediği bir anket paylaşımı gerçekleştirirse ve o anket paylaşımının altında size çok güzel bir tavsiyem var, bir sonraki story'e geçin diye bir bildiri yaparsa o içeriğin tıklanma oranlarının üç katına kadar artabileceğini gözlemledik.
Bazen bunu yirmi otuz katlarda da gördük ama ortalama üç kata kadar yükselebildiğini gözlemledik. O yüzden e, bu toplulukları oluştururken reklam verenler olarak, ajanslar olarak bizim de dikkat etmemiz gereken bilmeyen influencer'a öğretmemiz, bilmediğimizi de öğrendiğimiz influencer'larla iletişim kurarken onları iyi tanı- tanımak, onlarla iyi bir ikili ilişki kurmak. Eğer influencer'larla one to one reach out'larımız yoksa ajanslarımızdan aldığımız feedback'lerle değerlendirerek en optimize içeriği oluşturmak bize yıl sonunda en büyük geri dönüşümü sağlar. Yine az önceki sunumda. Ee, umarım rol çalmıyorumdur çok Neslihan Hanım. Ee, yine az önceki sunumda TikTok Shopping özelliğiyle ilgili bir soru soruldu. TikTok Shopping Türkiye'ye ne zaman gelecek? Ee, bunu, bununla örüntülü bağ, bağdaşan bir e, örnek vereceğim. Amerika'da TikTok Amazon'a o kadar yaklaştı ki anlık ürün satışı konusunda. İçerik bazlı. Retail, retail medya da arkadan geliyor. Amazon zaten büyük yatırımlar yapıyor ama TikTok'taki satın alımlar ve shopping özelliğinin kullanımı o kadar hızlı büyüdü ki Türkiye'de de örneği çok iyi bildiğimiz, tanıdığımız pazar yeri platformları, Trendyol, Hepsiburada gibi. Ee, bu platformlardaki satın alım hızının bu kadar artmasının en büyük nedeni şu. Şurada affiliate marketing yazıyor şurada. U X and infrastructure. Biz şu cümleyi çok duyduk. Ya biz influencerlarla çalıştık, çalıştık, çalıştık. Hiç satış yaratamadık. Bir tane bile ürün satamadık. Influencer marketing çok da işe yaramıyor cümlesini iki bin on yedi yılından beri çok defa duyduk. Fakat biz de öğrendik ki sonrasında influencer pazarlamasında anlık satış yaratmanın en önemli kriterlerinden biri her gün konuştuğumuz doğru influencer seçimi ya da optimize bir content'ten geçmiyor. İyi bir user experience ve infrastructure'dan geçiyor. Ne demeye çalışıyorum? Instagram'da bir story gördünüz ve o içeriği çok beğendiniz. Zaten yapmamız gereken topluluğumuzu doğru yönetmek, hook ettirmek, merak ettirmek, consideration yaratmak, call to action etkisi yaratmak ve o linke tıklatmak. Biz bunları çok doğru bir şekilde yaptık. Peki linke tıkladıktan sonra Amazon, Amazon'un globaldeki affiliate programında affiliate linkine tıkladıktan sonra kullanıcının tarayıcı üzerinden giriş yapıp mail adresini girip kredi kartını seçip adresini baştan girmesi, tanımlaması gerekiyor.
TikTok'ta böyle bir şey yok. TikTok Shopping'de belki sekiz dokuz saniye içerisinde ürünü satın alabiliyorsunuz. Trendyol'da bir influencer'dan bir link gördüğünüz zaman, o linke tıkladığınız zaman eskiden pop-up'lar çıkardı, belki hatırlarsınız. Tarayıcıdan, e, uygulamadan çıkış yapılıyor, devam etmek istiyor musunuz diye. Ona tıklardık, ondan sonra e- app'e yönlendirirdi. Onu bile uzun bir süre, oradaki bir buçuk saniyelik süreyi bile uzun bir süre olarak gördüğü için Trendyol, arkada o kadar hızlı kullanılabilir bir user experience ve infrastructure yarattılar ki, influencerların ve user generated contentlerin yarattığı etkiyi satışa dönüştürürken kullanıcıya zorluk yaşatmadılar. O yüzden D iki C adında adlandırdığımız kendi platformlarımızda influencer kullanırken influencer'ın influencer'ın yarattığı kliklerden sonraki user experience, yani tüketici deneyimini kolaylaştırmamız gibi çok kritik önlemler ve kararlar bizim influencer pazarlamasında satışlarımızı arttırmada önemli etkenler olarak karşımıza e, çıkan konulardan biri. E, ayrıca bu toplulukların, az önce bahsettiğimiz gibi biz bir topluluk yaratıyoruz, bir topluluk oluşturuyoruz e, ve bu toplulukların e, kendileri adına yarattığı topluluklar var. Media First olmayı reklam verenler olarak ve ajanslar olarak çok seviyoruz. Ve mecralar da bize her gün yeni feature'lar, yeni özellikler ve yeni ürünler sunuyorlar. Bunlardan biri Instagram Broadcast Channel. Yani influencerların e, kendi hayran kitlelerini, fan base'lerini bir D M kanalında mesajlaşma yoluyla onlara mesaj gönderebildikleri bir alan. Burası yeni bir alan. E, şu an hala sıklıkla kullanmayı denemediğimiz bir alan. E, Twitter gibi düşünebilirsiniz o alanı ama tüketicilere, yani takipçilere direct mesaj atılabilen alan. Ben topluluk kelimesini duyduğum zaman aklıma direkt Instagram e, Broadcast Channel'lar geliyor. Nedeni de şu. E, eskiden influencerların takipçi sayısına bakardık. Sonra takipçilerin bir kısmının inaktif olduğunu öğrendik. Bunların fraud detection'ını yaparak e, ne kadar aktif takipçisi var bunu ölçümlemeye başladık. Sonrasında engagement rate diye bir şeye bakmaya başladık. Like'ları, yorumları, commentleri. Zaman geçti, yorumların sentiment analizlerini yapmaya başladık. Hangi yorumlar pozitif, hangi rakam, e, rakamlar, e, hangi yorumlar negatif? Bunları ölçmeye başladık.
Şimdi ben şuna bakıyorum. Influencer'ların broadcast channel'larda yaptığımız paylaşımlar kaç kişiye gidiyor? Stories'inde yaptığımız paylaşımlar kaç kişiye gidiyor ve izleniyor? Reels'ına baktığımızda kaç kişi izleniyor? Üçünün de bambaşka kitlelere gittiğini gözlemliyoruz. Broadcast channel daha niş. Influencer'ın o topluluğundaki asıl fan base'i. Yani o linke tıklayan, etkileşim sağlayan, sözünü dinleyen, o key opinion leader, leader dediğimiz bizi etkileyen kişiyi, kişinin en çok etkilediği kişilerin ol- olduğu o en niş, en engagement rate yüksek kitle. Hakeza story paylaşımlarından ziyade broadcast channel postların etkileşim oranlarının daha yüksek olduğunu da yaptığımız çalışmalarda gözlemledik. O yüzden e, media first olmak için de bunun gibi YouTube'daki community post dediğimiz topluluk paylaşımları var. Link verilebilen, satış yap, yaptırılabilen. Ee, Instagram'da broadcast channel paylaşımları var. Direct message atılabilen, tüketicilere doğrudan mesajlar gönderilebilen. Buralar, bu, buralarında kullanılabileceğini e, ve eğer influencer'ın otantik bir şekilde, samimi bir şekilde kullandığını e, düşünürsek gerçekten story'den belki de üç kat daha fazla e, etkileşim alabildiğimizi görüyoruz ve gözlemliyoruz. E, bunun dışında medya tipleri olarak bu topluluklarda e, az önce bahsettiğim gibi Instagram'lardaki Reels'ların, yani bir influencer'ın paylaştığı Reels'ın, takipçisi üç yüz bin olan bir influencer'ın paylaştığı Reels'ın bir buçuk milyon kişi tarafından izlediğini, izlendiğini görüyoruz. dokuz yüz bin kişi tarafından izlendiğini görüyoruz. Bazılarında elli bin kişi tarafından izlendiğini görüyoruz. E, buralarda biz e, bazen e, göz ardı edebiliyoruz, kaçırabiliyoruz ama e, bu toplulukların oluşturdukları içeriklerde Reels'lar, TikTok postlar aslında o influencer'ı takip etmeyi, o kadar da her gün takip etmeyi değer bulmayan, üç yüz binin dışındaki beş yüz bin kişiye daha izletiliyor. Yani influencer'ın paylaştığı içerik organik olarak sadece takipçisi tarafından izlenilmiyor. YouTube'da paylaşılan içeriklerin de, YouTube videolarının da yüzde yetmişi o kanala abone olmayan kullanıcılar tarafından izleniliyor. Yani biz burada şunu gözlemliyoruz. Diyoruz ki bu içerik üreticilerinin pa- içerik paylaştığı topluluklarında ya da bizim oluşturduğumuz topluluklarda içerik izleniyor arkadaşlar. Yani içeriği bizim izletmemiz gerekiyor. O yüzden ilk başta zaten en önemlisi olduğu için onu söyledim. bir nokta yedi saniye, üç saniye hook'unu kullanmamız çok kıymetli olur diye. Her iletişimde demiyorum tabii ki, imaj, imaj iletişimlerimiz olur. Bir celebrity gibi well known, gerçekten bilinen, herkes tarafından bilinen bir isimle yan yana geliyor oluruz. Bir imaj çalışmamız ve yüksek prodüksiyonlu içeriklerimiz, commercial'larımız yayınlanır. Ama eğer biz sabahtan beri konuştuğumuz gibi güven yaratmak istiyorsak, duygusal bağ oluşturmak istiyorsak, Azalmakta olan ya da stabil duran sadakat oranlarımızı agresif bir şekilde arttırmak istiyorsak, içerik üreticilerinin bu üç saniyelik hook'ları, pro-, kendi hayatlarından problemlerini anlatmalarına ve tüketicileri merak ettirmelerine izin vermemiz gerekiyor. Ee, bu, bu, bunları sağladığımız zaman, ya şu an sosyal medya biraz daha mesleki deformasyon olarak şu az önce söylediğim küçük, e, nüanslara dikkat ederek izlediğiniz zaman contentleri, ha bu bu yüzden iki yüz bin like almış organik olarak diye zaten gözlemleyebiliyor oluyorsunuz. Ee, aynı zamanda şu ölçümleme konularında da bu topluluklarımı, bizim oluşturduğumuz bu toplulukları ölçümleme konularında da ben tersten bir ilişki kurmaya çalışıyorum hep. Diyorum ki biz C P M ölçümlüyoruz, C P C ölçümlüyoruz, C P R ölçümlüyoruz, e, maliyetlerimize bakıyoruz, kazanılan medya değeri ölçümlüyoruz. Earned Media Value'lara bakıyoruz. Ya da Value Impact Trust skorlamaları yapıyoruz ki Tracker gibi, e, teknoloji araçları, eğitim materyallerimizde de yürütme kurulunda, e, paylaşıyor olacağız. Bu skorlamaları influencerlar için yapıyorlar. E, fakat aslında o gözlemleyemediğimiz ya da ölçemediğimiz iletişim sürecinin en başında içeriği oluştururken ya bu influencer'ın hangi problemi varmış? Tüketicinin dikkatini çeker mi? Ya da biz kendi ürünümüzün şu özelliğini çok unique selling point, yani eşsiz değer önerisi olarak görüyoruz. O yüzden biz bu eşsiz değer önerisini influencer'a söyletelim derken belki de o fan base'imiz olan ve en, bizimle en engage olan kitleye ya bu influencer bir takipçilerine bir mesaj atsın. Ben bir e, krem e, ürünüyüm. Yani bir, bir e, nemlendirici krem e, iletişimi gerçekleştirecek bu influencer. En başında bir tüketicisine sorsun, nemlendirici krem yüz için e, ya da e, cilt için kullanan insanlar neden kullanıyorlar? Bir influencer'dan insight toplayalım. Problemi oluştursun. Bu problemin üzerine çözüm olarak hem problemi yansıtalım hem de çözümü influencer en otantik ve samimi şekilde kendi diliyle anlatsın. Biz stratejimizi bu şekilde kuralım ama belki influencer da şeyi bilmiyordur, insight'ları bilmiyordur. Tüketicinin gerçekten hangi eşsiz değer önerimizi merak edeceğini bilmiyordur. Biz bunu da influencer'lara soralım diye insight toplattırdığımız, aynı zamanda bu hook'lara, üç saniyelere, kırk saniyelere önem verdiğimiz içerikler oluşturduğumuz dünyalarda emin olalım ki ölçümlemeye gelmeden önce Zaten ölçümlediğimiz R O I, yani Value Impact Trust dediğimiz e, pozitif yorum oranı, etkileşimin kalitesi. Yani iyi, reklamın iyisi kötüsü yoktur derler ya, yani e, bir reklam yaparsın, bir içerik çekersin, üç yüz bin like da alır. Çok komiktir ama markanın değerlerine uygun değildir, yapamayız öyle şeyler. Yani o oradaki yorumların, etkileşimlerin kalitesini ve değerini ölçmek de aslında bu skorlara dayanıyor ve biz bu ölçümlemeleri gerçekleştirmeden önce bu problem, problem solution'lara, bir nokta yedi saniyelere, üç saniyelere, hook'lara dikkat ettiğimiz noktada o bir nokta yedi saniyede geçilen, ya tamam geçelim biz bunu hadi izlemeyelim denilen içeriklerin arasına girmediğimiz müddetçe ya da YouTube'da video izlerken beş saniye içinde, dört saniye içinde, üç saniye içinde reklamı atlaya tıklanıyor ya, biz bunları hep tıklıyoruz. Bize, bizde bir buton yok ama YouTube'da sağda bir sürü video bekliyor. Eğer bu seni sıkarsa diğerine geç. Instagram'da da kaydırman lazım, aşağıda yeni bir şey var, merak ediyorsun sürekli. İnsanları orada tuttuğumuz içeriklerde emin olalım ki değer, etki, güven skorlamalarında da, R O I'larda da, top of mind awareness'a katkıda da influencer pazarlamasının daha etkili bir şekilde bize geri dönüş yarattığını görüyoruz. Belki de bu, bu toplulukları oluştururken bu e, konulara e, değer verirsek ölçümlemelerimizde diğer iletişim kanallarından çok daha fazla etkili bir kanal olduğunu influencer pazarlamasının görebiliriz. Biz bir topluluk oluşturduk. Bu topluluğa da tamamen bunları anlattık. Sonra üç bin takipçili birinin bir ay içerisinde bir ayda sekiz milyon tekil erişim almaya başladığını gözlemledik. Bu kurallara dikkat ederek aslında aylardır, yıllardır içerik üretmeye çalışan insanların bir anda içeriklerinin yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin izlendiğini gözlemledik. Ve bunu da birlikte çalıştığımız, çok severek çalıştığımız bir markamızın e, Humanz anlattı Kerem'le birlikte az önce. L'Oreal'de biz Influencer üç sıfır yapıyoruz ve User Generated Content'lerle yeni bir Share of Voice yaratıyoruz diye. Biz de e, bu iletişime destek niteliğinde bir eğitim programı, akademi hazırladık. Bunları biz öğrendik. Dedik ki reklam verenlere zaten I A B ile birlikte çalışmalar gerçekleştiriyoruz. İçerik üreticisi olmak isteyenlere de bunu anlatalım ki gerçekten yüksek geri dönüşler alalım. Onun da case'ini izletip bırakıyorum. Buraya kadar geldiniz siz de Ömür Hanım. Herhalde ben bayağı da uzattım. Burayı izletelim.
Çok belli ettim, fark ediyorum.
Aynen.
Evet, case'imizi seyredelim.
Türkiye'de Gen Z'nin yüzde otuz beşi gelecek hayalini ünlü olmak olarak belirtiyor. Influencer olmak, okulu olmayan ama herkesin hayalini kurduğu bir meslek. İşte tam da bu büyük içgörüden yola çıkarak harekete geçtik. Büyük fikrimiz şuydu. L'Oreal'in influencer olmak isteyenleri hedefleyen topluluk uygulaması Content Pro'da Türkiye'nin influencer pazarlama ajanslarından biri olan elli bir Dijital'in akademisini kurduk.
İçerik üretmek isteyen herkesin cevabını bulamadığı tüm sorular için yirmi dört haftalık dolu dolu bir eğitim programı hazırladık. Sosyal medyada öne çıkmak isteyen herkesin uzmanlardan ve başarılı influencerlardan öğrendiği eğitimlerimizi her hafta Content Pro uygulamasında yayına aldık. Peki iletişimlerimize nasıl başladık? Önce Damla Altun ile dediğimiz reklam filmimizi paylaştık.
Ne güzel iş ya.
Ardından alanında başarılı influencerların reklam filmi ve seeding paylaşımlarıyla birlikte ilk üç eğitimimizi uygulama içerisinde eş zamanlı olarak yayına aldık. Ve sonuçlarımız inanılmazdı. İlk günde L'Oreal Content Pro uygulaması App Store'da kendi kategorisinde yüz doksan dördüncü sıradan ikinci sıraya yükseldi. Kullanıcılarımız evde, uçakta, tatilde, sporda her yerde eğitimleri izlemeye başladılar. Her cuma yayınlanan eğitimlerimiz yüzlerce influencer paylaşımı ve oluşturulan iki binin üzerinde U G C ile yatırım gelirimiz yirmi iki kat olarak hesaplandı. Aylık ortalama uygulama indirme sayımıza sadece ilk dört günde ulaştık. kırk beş bin uygulama indirmesi aldık ve bir önceki döneme göre aylık aktif kullanıcı sayımız yüzde yüz yetmiş arttı. Bir de bu kadar güzel rakamların yanında tek başına iyi ki yapmışız dedirten öyle bir an vardı ki.
Bir yerde tıkanıyordum. elli bir Dijital ve L'Oreal Content Pro'nun sayesinde biraz daha özgüven geldi ve sürekli düzenli içerik çekmeye başladım. Karşılığını gerçekten alıyor olmak çok güzel bir şeymiş. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Burak, çok teşekkür ederiz.
Ben